Efendim merhabalar. Malumunuz Edebiyat şehri Afşin'de sürekli olarak kitap yayınları var. Biz de bu yayınlar oldukça ve yazarlarımızı burada misafir ettikçe hemen sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Bugün de çok kıymetli yine bir misafirimiz var, yazarımız var. Fatma Nişancı. Biz kendisini Yarpuz Edebiyat Dergisi'ndeki yazılarıyla tanıdık. Sonrasında da çok daha güzel bir eseri çıktı. İzmir'de ikamet ediyor. Bakalım hem kendisini yakından tanıyacağız hem de edebiyat dünyasında neler yapıyor birlikte inşallah bir sohbet edeceğiz. Ablacığım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. İyiyiz. Yaramaz bir durum yok. Şöyle sizler hemen hemen 1000 kilometre öteden geldiniz.
Evet.
Ayağınızın tozuyla. Gelip gidiyor musunuz memlekete? Öncelikle onu sorayım. <clears throat>
Çalışmadığım zamanlar vaktim oldukça geliyorum.
Güzel. Şöyle, tabii biz Gül Diktim Ateşe kitabıyla çok sevindik. Çünkü özellikle Edebiyat Şehri Afşin'de bir eser daha çıkmış oldu. Bir katkı daha olmuş oldu. Bir ağaç, bir fidan dikilmiş oldu. Bu ayrı bir şey. Ama biz Fatma Nişancı kimdir? Onu tanıyarak başlayalım. Buyurun efendim. <clears throat>
Fatma Nişancı, Kahramanmaraş AFŞİN Bakraç köyünde 8 çocuklu ailenin 3 numaralı kızı Mehmet Konak. Mehmet Konak'ın kızı. 87'den beri İzmir'de ikamet ediyorum.
Çok güzel.
Yazım dünyasına 10 yıldır yazıyorum kendimce.
Çok güzel.
1,5 yıldır dergilere şiir yollamaya başladım. Daha önce amatörce buluyordum yazdıklarımı. Sağ olun sizin gibi eş dost dergilere yönlendirdi.
Allah razı olsun.
Bunların artık kitaba dönüşmesi gerektiğini söyledi, uyardı.
Gerekiyordu.
Gül diktim ateşe diye ben de yaşamdan damıttıklarımı bir kitaba dönüştürdüm.
Kitaba dönüştürdük. Efendim aslında şiir, hayal, yani çok farklı şey. Şunu söyleyeyim. Ben şiirlerinizi Yarpuz'da takip ediyordum zaten. Sosyal medyadan da öyle ama kitaba dökülmesi de çok daha farklı olmuş. Okuduklarım var. Çok da hoşuma gidenler var cidden. Peki şöyle, yani siz şiirle ne zaman tanıştınız? İşte bazen diyorlar ya işte çocukluğumda işte falandan etkilendik. Yok işte ilkokul yıllarımda, lise yıllarımda. Siz şiirle ne zaman tanıştınız?
Şiiri amcam Osman Konak Afşinli, rahmetle anıyorum. Çok zarif bir insandı amcam.
Allah rahmet eylesin.
Onun yazdığını hep duyardık. Onun şiir ortamları olduğunu duyardık ama ayrı biz köyde yaşardık. Amcam ilçede yaşardı. Yani ortamında hiç bulunma şansım olmadı maalesef. Bir kere imza gününe katılabildim bir ilk kitabında. Orada amcamdan şiir adına ya da bir etkinlik gördüm ilk.
Çok güzel.
İzmir'de bir iş dönüşü bir şairle tanıştım. Sahilde kitaplarını satıyor. Şiirle başlangıcım öyle oldu. Bir iki kitabını aldım, eleştirdim. O beni eleştirdi. Bir etkinliğe davet etti.
Orada gördüm ki şiir insanı onarıyor, törpülüyor, dinlendiriyor. Onlar da sevgiyle karşıladılar beni. Davet ettiler, her hafta etkinlikleri oluyordu. Karşıyaka Sevgi Şairleri diye bir grup. Halen de aktif ve görüştüğüm bir grup. Onları dinleyerek başladı. Onlar zamanla sen de yazabilirsin, yaz diye önerdiler ama benim öyle bir yeteneğim olmadığını söyledim. Sonra insan küçük küçük yazmaya başlayınca başta şiir olmayabiliyor ama yazdıkça, okudukça şiire dönüşüyor.
Temeller atılıyor gibi.
Evet, temeller atılıyor, evet, evet.
Evet. Gibi.
Yaşanmışlıkların damıtılması diye düşünüyorum ben şiiri.
Çok güzel.
Doğduğumuz andan gittiğimiz ana kadar yaşamımız bir yolculuk süreci.
Evet.
Bu süreçte yaşadığımız olumsuzluklar, yaşayamadığımız, ulaşamadığımız değerler, onların birikimi diye düşünüyorum. Ana düşülen not diye düşünüyorum şiir için.
Evet. Şimdi aslında değerli izleyiciler, biz elimizden geldiğince şairlerimize, kalem işiyle uğraşanlara ulaşmaya çalıştık bugüne kadar ama ben çok iyi biliyorum ki şiirlerini hala çeyiz sandığında saklayan çok şairimiz, insanımız var biliyorum. Aslında çok geç tanıdık. O şiirler saklanıyormuş, biz öğrenmiş olduk şimdi Fatma Hanım'dan. Ama ben cidden tebrik ediyorum. Yani kısa bir süre içerisinde de kendinizi geliştirip hem dergilerde yazmanız, ki dergi komisyonlarından geçmek kolay değil, onu ifade edeyim.
Teşekkür ediyorum.
Hele hele de Yarpuz'daki komisyondan geçmek hiç kolay değil, onu <laughs> söylemiş olayım.
Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun ve onu bir kitaba dönüştürmek, esere dönüştürmek, ona bir hayat vermek çok çok farklı bir şey ve zor olan bir şey. Zor olanı başarmışsınız. Peki şöyle, Gül Diktim Ateşe kitap çıktı. Burada neler bulacağız efendim? <clears throat>
Burada bir insanın ya da yalnız bir hanımın başından geçenler, yaşamla mücadelesi, sevinçleri, daha çok da hüzünler birikiyor galiba.
Evet.
Yaşamda sevinçler kısa an tutuyor. Acının zaman eskimesi olmuyor. Yazarak gördüm ki acılar biraz daha çöküyor dibe.
Yani
Şiirle onlara mayınlarımı ayıkladım diyorum yazarak. İçimi temizlediğimi düşünüyorum ben.
çok güzel. <laughs> Evet.
Sizler ne düşünürsünüz bilmiyorum kitabı okudukça ya da okuyunca.
Çok farklı bir görüş. <laughs> Evet. Evet, güzel. <clears throat>
Yazmak insana iyi geliyor her şekilde.
Mutlaka. Tabii şimdi şöyle değerli izleyiciler, 80'li yıllarda Fatma Hanım İzmir'e gitmiş. Yani ben bazen diyorum Afşin'i, yani doğduğu şehri gurbettekilere sormak lazım. Afşin deyince nasıl anlatırsınız?
Afşin deyince geleneğine bağlı, Şairler şehri diyebilirim.
Evet.
Hatta şöyle bir anımı anlatayım. 2016-15'te falan bir özel şirkette çalışıyordum. Yabancı konuklarımız geliyordu şirkete. Siyahi bir vatandaş geldi. Papua Yeni Gineliydi sanırım. Nerelisin diye sordu. Türkçesi gayet güzeldi. Kahramanmaraş Afşinliyim dedim. O dedi, şairler kenti. Hayret etmiştim yani, ilgili olanlar dünyanın her yerinde demek ki Afşin'in sesi gidiyor.
Evet. O adam bile tabii <laughs> güzel.
Ha, bu arada İzmir'de şiir atölyeleri var.
<laughs>
Karşıyaka Belediyesi'nin şiir atölyesi var. Özel şair arkadaşlarımızdan Mustafa Tan diye bir sanat kafe işleten bir arkadaşımız var. Onlar gönüllü elçilik yapıyor Karşıyaka Belediyesi.
Siz oralara üyesiniz aynı zamanda.
Oralara zamanım oldukça gidiyorum. Aktif devam edemesem de fırsat buldukça gidiyorum.
Çok güzel.
Çünkü çok katkısı oluyor. Öğrenmenin üstüne koymanın şiir adına.
Elbette ki. Birbirinizin sürekli bu şeyi düzeltme olayları, katkı sunma olayları daha fazla.
Yok, o düzeltme olayına girilmiyor. Orada bir şey anlatılıyor, geçiyor. Onu sen kendin yakalayabilip çözebilirsen çözüyorsun.
Çok güzel.
Kesinlikle şu şiirimi götüreyim de şunu düzelt olayı hayatta yok o.
Oo, çok güzel.
<laughs> Hiçbir yerde yok maalesef.
Çok güzel.
Hatta bunu talep ettiğinde bile olmuyor.
Hoş karşılanmıyor o zaman <laughs> gibi.
Olmuyor. Evet, onu ben düzeltirsem o benim değil, senin değil benim olur deniliyor.
Aynen. Peki şöyle, siz devam ediyor musunuz yazmaya veya bundan sonra yeni eserler görecek miyiz onu?
İnşallah. Çünkü yazmak şey gibi bir bağımlılık gibi, tiryakilik gibi. Bir kere edebiyata bulaştığın zaman uzak kalamıyorsun.
Ayrılamıyorsunuz. Evet, güzel.
Boşa konuştuğun vakit ya da boş zaman geçirdiğinde sanki boşa giden zaman gibi geliyor okumadığında, yazmadığında.
Tabii.
Umarım güzel şeyler yazabilirim. Yazmak istiyorum.
Güzel. Şöyle, tabii biz herkes için mutlaka mesaj alıyoruz. Şöyle ifade edeyim. Şiir okuyucularına, ki daha çok şiir yazıyorsunuz, nasıl bir mesaj verirsiniz? Buyurun efendim.
Şiir okuyucuya daha doğrusu her şeyi okumasını öneririm. Çok okumasını. Okumak insanın ufkunu genişletiyor, zenginleştiriyor. Okudukça da seçicilik artıyor. Bu şiir, bu şiir değil, onu görecek.
Tabii.
Belki yazacak kendisi de.
Tabii. O da edebiyata katkı sunacak ilerleyen zamanda.
Katkı sunacak. Okumasını öneriyorum.
Kesinlikle.
Üretilen, emek olan her şey çok değerlidir. Bir dizede, bir kitapta, örneğin bir dergide hepsi çok çok değerli.
Tabii ki. Aynen.
Emek olan her şey.
Efendim kendisi Afşinli ama bugün 1000 kilometre öteden geldiler ve bizim de yayınımızı kırmayarak kabul ettiler. Ben çok teşekkür ediyorum.
Sizler yazmaya devam edin. Yeni eserler çıksın, biz daha çok sevinelim istiyorum. Edebiyat şehrimiz sürekli olarak katkı alsın istiyorum. Tabii şiirler olmazsa olmaz, yaşasın. Bu ayrı bir durum. Ama ben hani sosyal medyada da sürekli takip ettiğim kadarıyla sürekli kendinizi geliştiriyorsunuz. Bunu da görmek mümkün. Farklı farklı çalışmalar, farklı mecralarda bu şekilde ki bu da bir meslektir, onu icra etmeniz güzel. Biz kesinlikle gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz, seviniyoruz da. Efendim çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Ayrıca buranın zenginliğini görmek beni gururlandırdı. Çok mutlu oldum.
Eyvallah.
Sevinçle döneceğim İzmir'e.
Allah razı olsun.
Kendi ilçemde.
Tabii değerli izleyiciler bazen söylüyorlar ya işte bu zenginlik nasıl oluyor? Sizlerin çalışmalarıyla oluyor. Yani onların bir araya gelmesiyle oluyor. Çok teşekkür ediyorum. İzmir'e kucak dolusu selamlar gönderiyoruz efendim şahsınızda.
Ben teşekkür ediyorum.
Baş tacı.
Başarılar diliyorum. Bundan sonra her geldiğimde ilk ziyaret edeceğim yerlerden birisi burası.
Her zaman. Her zaman. <laughs> Baş tacısınız. Hep bekliyoruz inşallah. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
<clears throat>
Kolaylık diliyorum.